Canla başla çalışacağımıza milli görüşçüler, ey milli görüşçüler, ey milli görüşçüler. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır.
Günü kurtarmaya değil, Aksaray'ı kurtarmaya talip bir isim. Saadet Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı Nurettin Aktan. Haritada il olan fakat gerçekte ilçe imar planı uygulanan Aksaray'ımızı kendisine yakışır, modern bir şehir haline getirmek için 100 yıllık yeni imar planı yapacağız. Kentsel dönüşüm projesi ile gecekondu ve çarpık yapı sahipleriyle görüşülerek onların da rızaları alınıp mevcut binalar yıkılarak yerine modern, konforlu yeni binalar yapılacaktır. Aksaray Belediyesi'nin kasasından bir kuruş çıkmadan asbest su boruları ile zehirlenen halkımızın arseniksiz ve temiz su içmesini sağlayacağız. Aksaray'ın altyapısı, üst yapısını ve yollarını tamamen yenileyeceğiz. Donanım, yazılım, ekip, imar planı, alt üst yapı ve veri tabanı ile profesyonel anlayış içerisinde kent bilgi sistemini hayata geçireceğiz. Vatandaşımız belediyeye gelmeden su parası, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi ve benzeri ödemelerini ve işlemlerini e-belediye yoluyla yapabilecektir. Aksaray'ın kültürü, turizmi, tarihi doğal güzellikleri korunacak, hak ettiği tanıtımı tüm Türkiye ve dünyada yapılacaktır. Bütün okullar bizim parolasıyla hareket edilerek okulların ihtiyaçları giderilecek, asfaltsız, ağaçsız okul bahçesi kalmayacaktır.
Spor vazgeçilmez sevdamız olacak. Futbol takımımıza gerekli destek verilecek, Aksaray Spor'u hak ettiği noktaya getirmek için yapılması gereken her şey yapılacaktır. Her şey halk için, halkla beraber olacak. Şehrimiz için yapılacak işlerin enine boyuna tartışılacağı bir halk konseyi kurulacak ve en doğru karar bu konseyde alındıktan sonra uygulamaya geçirilecektir. Sosyal sorumluluk projemiz kapsamında iş garantili meslek edindirme kursları ile işsiz vatandaşlarımızın istihdamı sağlanacak, sığınma evleri ve aşevleri açılarak ihtiyaç sahiplerine yardımcı olunacaktır. Aksaraylı olarak, belediyecilikten gelmiş biri olarak, Aksaray'ın sorunlarını en iyi bilen birisi olarak bu sorunları çözmek için hazırladığımız gerçekçi projeleri başarıyla uygulama azmi, sevdası ve iradesine sahibiz. İşi ehline vermek gerekir. Bu yüzden de şehrimizi belediyecilikten gelen ve mesleği şehircilik olan bir ehile teslim edelim. İşin ehli başkan Nurettin Aktan.
Barış ve huzur dolu bir Türkiye için. Saadet! Kardeşliğini ve bütünlüğünü sağlamış bir Türkiye için. Saadet! Yolsuzluğu ve yoksulluğu önlemiş, müreffeh bir Türkiye için. Saadet! Tam bağımsız ve öncü bir Türkiye için. Saadet! Yeniden güçlü ve büyük Türkiye için Saadet şimdi. Şimdi.